Efendim cümleten selamun aleyküm. Ben Yunus Çoban, Umut Var Derneği'nin gönüllüsüyüm. Sen varsan umut var dedik, bu yola çıktık. Neredeyiz? Afrika, Tanzanya'dayız. Uzun süren bir yolculuğun ardından çok şükür Afrika, Tanzanya ekibimizle ulaştık. Tabii bunun öncesini anlatayım. İlk önce ekipman olarak hazırlandık. Umut Var Derneği'nden İstanbul Havalimanı'na gittik. İstanbul Havalimanı'ndan Darüsselam'a, Tanzanya'ya biletlerimizi aldık. Yaklaşık 8 saat süren yolculuğun ardından Tanzanya'ya ulaştık. Tabii yolculuğumuz bitti mi? Bitmedi. Oradan bir 4 saat bekleyip farklı bir uçakla Mwanza'ya geçtik. Mwanza'dan da yaklaşık 2 saat süren bu yolculuktu. Havalimanında indik. Bizi bir taksi aldı. Yaklaşık 4-5 saat süren bir araba yolculuğumuz oldu. Buradan da Nzega'ya geldik efendim. Nzega'ya geldik. Şimdi şu an kamp alanındayız. Çocuklarımıza Allah nasip ederse iftar yemekleri vereceğiz ve burada nasıl yapıldığını iftar yemeklerimizin onları size göstereceğim efendim. Efendim burada günlük bizim büyükbaş kurbanlarımız kesiliyor ilk öncelikle. Kesildikten sonra burada yemeklerimiz pişiyor, etlerimiz. Tabii görevli ablalarımız var. Burada yaklaşık 10-15 kişilik yaklaşık ekip. Sonra burada geçip şöyle pilavlarımız pişmiş tabii pilavlarımız şimdi. Pilavlarımızı pişirip piştikten sonra Allah nasip ederse çocuklarımıza ikram ediyoruz burada. Evet, başka neyimiz var bakalım. Şöyle bir de barbunya yemeğimiz pişti. Gördüğünüz bu alanlarda işte ateş yakarak ablalarımız, abilerimiz yemekleri pişiriyorlar. Sabahtan başlıyoruz efendim. Dediğim gibi kurbanlarımız kesiliyor ve öğlenden sonra yemeklerimiz pişmeye başlıyor. Hemen ileride şöyle biraz gidelim, kamp alanlarını size göstereyim. Şöyle bismillah deyip.
Fatma Yıldız, merhume Selime Yıldız niyetlerini iftar sofrası kurduk. Allah'ımız Azze ve Celle kabul eylesin.
Bu alanlarımızı, çocuklarımızı tabii sizlere göstereceğiz. Sizlerle tanıştıracağız. Böyle üzerimde biraz tabii kül oldu. Şöyle normal artık. Evet, burada ablalarımız orada yemek piştikten sonra buraya getirilip burada yemek ikramlarımız yapılıyor efendim. Çocuklarımız sıraya giriyor. Aileler sıraya giriyor. Yemek ikramlarını dağıtıp ondan sonra iftar saatini bekliyoruz. Şimdi ne yapalım? İftar sofrasına doğru gidelim. Tabii sadece iftar vermiyoruz yani Umut Var Derneği olarak. Yani 365 gün boyunca bizim her gün zaten yemeklerimiz oluyor, adak akikalarımız oluyor, gıda kolilerimiz oluyor, su kuyuları açıyoruz. Umut Var Derneği olarak dediğim gibi sizlerden gelen hayırları her türlü böyle burada ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz efendim. Şimdi çocuklarımızın şöyle arasına bir girelim. Hani sizlerden gelen bir yemek ikramları var ya, onları nasıl böyle videoları çekiyoruz, çocuklara amin dettiriyoruz. Burada canlı canlı inşallah izleyelim. Tabii bu bizim bu yayınımız 4 platformda canlı yayın olarak yayınlanıyor. YouTube, Facebook, Instagram ve Twitter. İnşallah yorumlarınızı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim.
Umut Derneği olarak kıymetli hayırseverlerimizin hayrına iftar sofrası kurduk. Allah'ımız Azze ve Celle kabul eylesin.
Yaklaşık iftarımıza da bir 15 dakika mı 16-17 dakika falan var tahmin ediyorum.
Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rabbim burada yapılan tüm hayırlara ortak eylesin. Amin.
Böyle de videolarımızı çekiyoruz ve sizlere gönderiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Umut Var Derneği olarak Afrika Tanzanya'dayız. Ramazan-ı Şerif'in 19. gününde kıymetli hayırseverlerimiz Abdurrahim Altundaş, Doğru Kıran, Merhum Bekir Çoban, Fatma Ekit, Merhume Mürüvvet Tuncay, Hasan Boyacı, Tekin Halıcı, Bahadır Çimen, Ünal ailesi Ümmühan Kolay, Altınal ailesi Zeynep Demirtürk, Selma Çelik, Nergis Kemaloğlu, Elif Altun, Anıl Tunç, Osman Yel, Murat Hatipoğlu, Sibel Girgin, Ebru Tan, Rısever niyetlerini iftar sofrası kurduk. Allah'ımız Azze ve Celle kabul eylesin. Amin. Rabbimiz tüm hayır sahiplerinin kalbinden geçen dünya ve ahiret bütün hayırlı muratlarını ikram eylesin. Amin. Rabbim burada yapılan tüm hayırlara sizlere ortak eylesin.
Evet efendim, böyle videolarımızı çekip sizlere gönderiyoruz.
Tanzanya'dan selamlar efendim.
Dediğim gibi burada çocuklarımız duaya amin diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sizler de burada ortak oluyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Bunlar hep sizin vesilenizle gerçekleşti arkadaşlar yani.
Naren Derneği olarak Çanakkale şehitlerin niyetlerini iftar sofrası
Sizlerin yardımı olmasa belki bugün bu çocuklar yemek yiyemeyecek. Belki de aç yatacak. Belki yediği bir öğün yemekle ertesi gün başka bir öğün yemeği bulamayacak yani. Burası böyle bir yer. Geçen hafta da ben Madagaskar'daydım.
Yani Madagaskar'da da aynı durum, aynı senaryolar
Bismillahirrahmanirrahim.
yaşanıyor Madagaskar'da da.
Selamünaleyküm.
Madagaskar'da şöyle bir Bilal diye bir kardeşle tanışmıştım. Kayseri'de eğitim görmüştü. Türkçe konuşmayı biliyor. Madagaskar'a ilk hizmetleri götüren bir arkadaşımız. Yemek ikramlarını veren arkadaşımız. Arabada sohbet ederken bir gün Bilal'e dedim ki ya Bilal dedim, sen Madagaskarlısın. Evet abi dedi. Dedim ki yani bu Türk derneklerinden olmasa, buraya hayır gelmese ne olur dedim. Abi dedi çocuklar dedi vitaminsiz kalır dedi. Yani belki dedi de aç uyur dedi yani. Yani orada ben anladım yani. Yani bizler olmasak arkadaşlar yani burada ya emin olun bu çocuklar yemek yiyemeyecek. Yani et yiyemeyecek, meyve yiyemeyecek belki doğru düzgün. Belki pilav yiyemeyecek arkadaşlar yani. Her gün karınlarını doyuramayacaklar. Burada yaklaşık 700-800 tane çocuğumuz var. Ama 1000 küsür kişilik yemek pişiyor burada. Buradan alıp evlerine götürüyorlar ve bizim ayrı ayrı dağıttığımız yemekleri evlerimiz var, aşevleri var, hastaneler var, farklı yerler var. Burada yemeklerimiz kalmıyor. Hepsini dağıtıyoruz. Hep ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz arkadaşlar. Ya bunlara siz vesile oldunuz. Yani sizin hayırlarınızla gerçekleşti. Ve şu kardeşlerimin yüzündeki tebessümü görebiliyor musunuz? Ya bir de yemek yerken böyle o tebessüm, o mutluluk sevincini inşallah sizlerle de paylaşacağız efendim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tabi burada sadece çocuklarımız bulunmuyor. Şu çocuğumuzun şu tatlılığına bakar mısın? Bay bay. Türkiye'deki ablalarına el salla bakayım. Şöyle yap bakayım. Sizlere öpücük gönderdi. Adını bilmiyorum ama. Sadece burada çocuklarımız yok efendim. Bakın şu çocuğa bakın. Bay bay. Ne kadar mutlu annesinin arkasında. Hatta o Madagaskar'daki Bilal diye arkadaşımız şöyle bir şey anlatmıştı. Ben dedi ilk dedi yemekleri dedi buraya dedi ikram ettiğimde geldiğimde dedi hayırları getirdiğimde bir tane çocuk gördüm dedi çok zayıftı dedi arkadaşlar yani çok zayıftı. 3 ay 4 ay sonra o çocuğu gördüğümde de tanıyamadım dedi, annesiyle beraber geldi. Ya bir kilo almış dedi yani burada yenilen yemekler yani çocuk da kilo yapmış ya o kadar çok sevindik ki yani arkadaşlar yani yoksa o çocuk aç kalacaktı. Yani köylere gittik Madagaskar'da. Köylere gittik. Yani emin olun, emin olun su bulamayan insanlar var köylerde. Madagaskar'da yani bizzat ben şahit oldum arkadaşlar. Belki su getirmek için 10-15 kilometre gidip sonra tekrardan geri dönen insanlar var. Yağmur yağınca duş alan insanlar var arkadaşlar.
Merhaba, merhaba. Niye ağlıyorsun sen? Niye ağlıyorsun? Gel, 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 gel. Al bakayım, al. Evet, ne oldu? İç bakayım, iç bakayım, iç bakayım. Gel, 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 gel. Ne oldu? Ay canım yerim seni. Evet, dediğim gibi yağmur yağınca sadece duş alan insanlar var. Hatta bir abi Madagaskar'ın bir köyüne bir gün uğruyor, yardımları götürüyor oraya. Bir gün bir et götürüyor yani. Ondan sonracıma eti götürünce yani yaklaşık bir sene o köye yardım ediyor. O köydekiler de tabii biz yardım ederken din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkese yardım etmeye çalışıyoruz efendim. O abi de o köye gidiyor. Köyün hemen hemen hepsi Hristiyan. Bir sene sonra, bir sene aralıksız yardım ediyor o köye. Bir senenin sonunda o köylüler karar almış. İşte geliyor abinin yanına, biz diyor Müslüman olacağız. Abi de şaşırıyor yani, diyor ki ya hani ben Müslümanım diye mi, hani size yardım getiriyorum diye mi böyle Müslüman oluyorsunuz? Hayır diyor. Sen ilk o eti getirdiğinde bizim dönüm noktamızdı diyor o abiye. Biz diyor açlıktan diyor o gün diyor çekirge yiyorduk diyor ya. Çekirge yiyorduk diyor. Sen diyor bize eti getirdin diyor ve aralıksız diyor süresiz yardımlarını devam ettin ve biz Müslüman olmaya karar verdik diyor. Ben gittim o köyü gördüm arkadaşlar. Çok güzel mescit de yapılmış ve çok güzel çocuklar da bir Kur'an-ı Kerim okuyor. Kur'an-ı Kerim öğreniyor. Görmeniz lazım. Yani emin olun buraya gelmeden bu insanları hakikaten anlayamazsınız arkadaşlar yani. Yani her insanın buraya gelmesi lazım. Evet, amin, amin, amin dediklerini duyuyorsunuz. Yani kulakta ne kadar güzel bir, hoş bir seda bırakıyor. Ve ne kadar güzel bir böyle notasyon var arkadaşlar. Amin. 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 İşte bizler Umut Var Derneği olarak sizlerin desteğiyle Afrika'nın hemen hemen her bölgesinde yemek veriyoruz arkadaşlar. Yaptığınız hayırları Rabbimiz kabul etsin inşallah. Birazdan tabi ezanımız da okunacak. Burada yemeklerini alıp evlerine giden insanlar var. Burada yiyen insanlar var. Kardeşlerimiz var. Allah razı olsun. Burada ailelerine götüren insanlar var. Uzaktan gelen insanlar var. Bunlar hep sizin desteklerinizle gerçekleşti. Rabbim birinizi bin etsin inşallah.
Evet, selamünaleyküm. Gel bakayım, gel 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 bakayım. Gel bakayım. Şu mutluluğu görüyor musunuz? El sana bakayım. Bay bay. Bay bay Türkiye'deki ablalarına, abilerine bay bay. Maşallah, maşallah. Allah kabul etsin inşallah. Evet, dediğim gibi burada aralıksız yardımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Umut Var Derneği olarak. Umut Var Derneği olarak aralıksız yardımlarımız devam ediyor. Ne gibi yardımlar yapıyoruz? Biraz sizlere onlardan bahsedeyim. Sene boyunca adak, akika, şükür kurbanlarımızı kesip burada ihtiyaç sahiplerine arkadaşlar dağıtıyoruz. Kesimini gerçekleştiriyoruz. Sizlere videolarını ve dağıtım videolarını sizlere gönderiyoruz. Ve 365 gün yemek ikramı yapıyoruz. Allah nasip ederse 2025 Kurban Bayramı'nda da Afrika'nın çeşitli bölgelerinde olacağız. Burada kurbanlarımızı keseceğiz. Vacip olan kurbanlarımızı burada herkese ikram edeceğiz. Başka ne gibi hizmetlerimiz var? Ekmek dağıtımı yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gıda kolisi dağıtımı, zekat, fitre, sadaka, fidyeleriniz varsa onların dağıtımını yapıyoruz. Bayramlıklarınız, böyle bayramlık giydirmelerimiz oluyor çocuklarımıza. Su kuyusu açıyoruz. Çocuklara pasta, doğum günü partileri düzenliyoruz. Ondan sonracıma süt keçisi ikram yapıyoruz arkadaşlar. Burada çocuklarımızın sağlıklı büyüyebilmeleri için ailelerimize süt keçisi ikram ediyoruz. Ondan sonra başka aklıma gelen bayanlarımıza, yani hanımefendilere dikiş makinesi hediye ediyoruz arkadaşlar. Burada öğretip ve onlara istihdam sağlıyoruz. Ondan sonra tuk-tuk dağıtımı yapıyoruz. Tabii tuk-tuk dağıtımı buranın küçük bir taksisi gibi. Buradaki gençlerimizin evlerine ekmek götürebilmeleri için burada tuk-tuk yardımı yapıyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse Kadir Gecesi'nde de iftar yemeği vereceğiz burada. Ve bayram videosu, bayram sabahı Allah nasip ederse burada canlı yayınlarımız olacak. Belki de yemek ikramlarımız, çocukları giydirme gibi şeylerimiz olacak. Allah nasip ederse ve aklıma gelmeyen birçok şeyi burada ikramını yapıyoruz. Sizler de bağışta bulunmak isterseniz bize çağrı merkezimizden ulaşabilir. Web sitemizden 3 dakika içerisinde yardımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çocuklarımızın sevincini burada görüyorsunuz. Çocuklarımız hem yemek yiyip hem eğleniyor. Tabii çocuklarımıza biz gün içerisinde ayrıyetten çikolata dağıtımlarımız oluyor. Ondan sonracıma balon, bayraktır, farklı vesairedir, böyle etkinliklerimiz oluyor çocuklarımızla. Eğleniyoruz burada. Vakit de geçiriyoruz Afrika'da.
Yüzlerinde yani bir gülümsemelerine, tebessüm etmelerine sebep oluyorsunuz arkadaşlar yani. Bunlar dediğim gibi sizlerin yardımlarıyla gerçekleşiyor yani bu organizasyonlar, bu yardımlar. Yani eğer sizler olmazsanız zaten, sizler vesile olmazsanız diyeyim yani. Çünkü bunu Allah sizleri vesile kılıyor. Yani bizler sebepler dairesinde yardım ediyoruz. Aslında perdenin arkasında olan Allah. Bizi buraya sevk ilahi, buraya gönderiyor Allah. Sizler de yardım ediyorsunuz. Bunlar sizlerin yardımıyla gerçekleşiyor. Yaklaşık 10-15 kişilik, 20 kişilik ekibimiz var mı burada çalışan?
Abi burada 150 kişilik ekibimiz var.
Burada özür diliyorum 150 kişilik 150 kişilik ekibimiz varmış arkadaşlar. Çalışan, sahada çalışan ve onların günlük yardımlarıyla, koşturmacalarıyla burada ekibimize iftar hazırlayıp burada insanlara ikram ediyoruz. Doğru mudur abi? Başka ne gibi bir şeyler yapıyoruz burada?
Abi burada insani yardımlar, burada külliye, daha çok yatılı talebe ve Risale-i Nur hizmeti yapıyoruz.
Evet. Evet, külliye ve iman hakikatlerinde Risale-i Nur hizmeti yapılıyor burada.
En önemli burası.
Ondan sonra mescitlerimiz var, doğru mu?
Bu sene
Mescitler açıyoruz burada.
5 tane külliyemiz var.
5 tane külliyemiz var. Kaç tane çocuklarımız var külliyede?
Her külliyede değişiyor. Her külliyede 30-35 tane yatılı var.
Her külliyemizde 30-35 tane yatılımız var, doğru mu?
Doğrudur.
Başka ne hizmetlerimiz var?
Bu sene temelini atacağımız yeni külliyemizde Allah'ın izniyle 500 yatak kapasiteli, yani 500 öğrencimiz, talebemiz burada Allah'ın izniyle iman hakikatleri tamamen Risale-i Nur külliyatı üzerine dersler yapacağız. Burada Allah'ın izniyle 500 kardeşimize birebir eğitim vereceğiz. İman hakikatleri daha çok eğitimleri vereceğiz. Daha sonra bu kardeşlerimiz mezun oldukça inşallah Tanzanya'nın ve Afrika'nın tamamına yayılarak hizmetleri buradan devam ettirecekler. Burada çok büyük hizmetler dönüyor. Allah'ımız Azze ve Celle bütün hayır sahiplerini burada yapılan hayırlar ortak eylesin. Hakikaten Rabbim ölmüşlerimizi de burada yapılan hayırlar ortak eylesin. Burada yapılan her hayra mutlaka geçmişlerimizi ve bütün ehli imanı ortak ediyoruz.
Amin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Ya tabii daha çok sayabileceğimiz daha çok hizmetler vardır burada.
Tabii elhamdülillah hizmetler çok.
Yani elhamdülillah yani çok kişinin istihdam sağlamasına vesile oluyorsunuz burada.
Elhamdülillah şöyle bizim Tanzanya'da 3 şehirde, 3 ana bölgede, onlarca medresede Umut Var Derneği ekipleri olarak iftar sofraları kuruyoruz. Yani yaklaşık günlük burada 10.000 kişilik sofra kuruyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Rabbim razı olsun.
Elhamdülillah. Amin.
Sadece Tanzanya'da değil arkadaşlar. Bu Somali'de, Çad'da, Madagaskar'da ve Afrika'nın sayabileceğim birçok ülkesinde bu hizmetleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Tabii bu sadece Afrika'da değil arkadaşlar. Yani Afrika, yani hakikaten ne devlet var ne yardım ediyor kimse. Herkes kendi derdinde. Rabbim hakikaten yardım etsin yani. Ben buraya gelmeden önce çok merak ediyordum burayı ve tamamen buraya geldikten sonra benim algım çok değişti arkadaşlar. Burada algım çok değişti benim. Buradaki yaşantıyı, hayatı görünce yani dedim ki iyi ki ne buradayız. Buraya da yardım ediyoruz. Tabii Türkiye Umut Var Derneği olarak Türkiye'de yardım ettiğimiz bizim ailelerimiz de var. Hem Türkiye'de hem de Afrika'nın birçok yerinde burada yardımlara koşturuyoruz. Ben buradayken farklı ekip arkadaşlarımız Türkiye'de farklı ailelerimizin ihtiyaçlarını giydiriyorlar. Hatta buraya gelmeden önce ekip arkadaşlarımızla görüştüm. Türkiye'de ihtiyaç sahibi ailelere böyle çocuklara bayramlık almışlardı. Onların bir organizasyonunu yaptılar. Bana söylediler. İşte organizasyonu yapıp onları bıraktık. Beni aldılar, öyle havalimanına geçtik. Muhabbetini ediyorduk. Yani elhamdülillah arkadaşlar, yani dediğim gibi videonun başında din, dil, ırk ayrım yapmaksızın yani iyiliği her tarafa ulaştırmaya çalışıyoruz yani. Burada sadece Müslümanlar yok. Burada Hristiyanlara da biz yardım ediyoruz yani. Elhamdülillah ezanımız da okunuyor. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Ya bunlar sizin vesilenizle oldu. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun inşallah. Bunu dediğim gibi Twitter'da, YouTube'da, Instagram'da ve Facebook'ta şimdi şu an canlı yapamıyoruz ama internetten dolayı arkadaşlarımız yükleyecek, canlı yayındaymış gibi inşallah yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.